Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyuna daha başlıyorum. Ee, gördüğünüz gibi Counter Strike oynayacağım hocam. Ee, oyun yeni değil ama bana göre yeni hocam. Ben fazla oynamadım. Yani şöyle bir bir ay olmuştur oynayalım. Bir deneyeyim dedim hocam. Ben şunu her zaman seviyorum. Şöyle bir oynayayım, eğer hoşunuza giderse e, isterseniz daha fazla Counter Strike çekebilirim.
Ох ты чи.
Allah! Görmedim abi. İyi sıktı abi. Oğlum önümden kaçın. Ha. yirmi saniye kaldı. Oyun bitti. Güzel oldu abi. Abi sniper'da hiç kullanamıyorum ha. Oğlum şu oyun sesini az kısayım ben ya. Hı, tamam abi, oyun sesini de az kıstım.
We shall rule the day. Let us stay together.
Şuradan gidelim abi.
Grenade!
Ay grenade mi attım? Pardon. Decoy zannettim hocam. Benim beklerdin lan orada.
Беги быстрее.
Abi hepsi burada.
Планти бомбу.
Abi panikliyorum. Ay lan, niye şeye bastın ki sanki silahım var.
Тоннели.
Abi her zaman terörist olarak oynuyorum. Aha aman aman aman. Uf. Güzel, tam da kafadan. Abi milletin iyi refleksi var ha hakikaten. Bazen yani ağzım açık kalıyor. Ee, hocam şunu alayım ben.
Drive them from our lands.
Şimdi hocam. Oğlum nereye attım flashbang? Şunu ben şuraya bir atayım decoy'u.
Ha bizimkiler varmış lan burada. Neyse bura biraz fazla kalabalık olmaya başladı. Ben şuradan gideyim hocam. Abi çıkmışlar lan. Abi oradan çıkıyorlar. Eyvallah, kaç kişi kaldı hocam? üç kişi kaldı hadi. Hadi bakalım. Lan dikkat etsene lan. Ha? Abi gidelim hadi. Ya adamın sniper olacağını bilmem lazımdı hocam. Uf. Hocam ben sniper hiç kullanamıyorum.
I am planting the bomb.
Ты ВХ, я знал.
Плохая
Ну, полюбе.
Lan da bu salak burada ne arıyor? Haydi bakalım. Hocam bir daha alayım ben şunu.
Let's go.
Pahalı ama olsun.
Throwing a decoy. Throwing a decoy.
Allah.
I'm throwing smoke.
Abi karşıma sniper çıkarsa boku yerim. Gel de göreyim abi. Gel de göreyim. Gelmiyor abi, gelesi yok bunun. Aynen öyle abi. Biri daha var. Gel abi gel.
Шорт.
Aa, vay uyanık vay. Kapının arkasına mı saklandın? Ya hiç sevmiyorum ha şu Mac yediyi var ya. Hocam çok pis bir silah ya. Çok pis bir silah.
Всем привет!
Bir de P doksan var hocam.
Потратить свои нервы.
Çok pis bir silah. Tamam abi, tamamdır bu iş. Bir kişi kaldı ya. Abi bu sefer A K almamız lazım.
В каком смысле интересно играет?
İstersen bu sefer buradan mı gidelim?
Че?
Kimse buradan gitmiyor ama. Neyse yine dört kişi varmış.
В каком смысле, интересно, игра?
Ulan. Kafadan yedik abi ya.
С-
Yenildik bu sefer oğlum. Bu sefer var ya, şu bizon alayım.
Че, крутые, да?
Hocam burayı sevmiyorum ben. Hele hele tek başına gittin hocam. Hocam buradakinde sniper var. Şuradan gidelim abi. Dumanların geçmesini bekleyelim abi. Uf, adamda shotgun şey var ya, sniper var. Ay ya, niye aldım ki şu sniper elime ya?
Сидит за синим ящиком себе.
Abi gene yenildik ya.
Че он плохой?
Abi bir A K daha alayım.
Последний АВП, учтите.
Adamlar tek tek gidiyor abi ya. Abi soldan gidelim. En sağlam bura bence. Abi burada da kimse yok. Buraya kimse gelmemiş. Allah! Görmedim lan. Adam ikimiz de sıktı vallahi. Abi ne yapıyoruz ya? Yenileceğiz yine.
Время тупые.
Abi üç üç oldu ya.
Abi şuradan saldırmamız lazım.
Как он простреливает тут? Шорт.
Abi bu kim? Bizden herhalde, aynen.
Вот.
Abi kaç. Geliyor. Sesini duydum hocam ya. <sighs> Keşke şu kapının arkasına saklan, saklansaydım ya lan. O öküz de orada ne yapıyordu ya? Abi P doksan alacağım valla. Yeter lan. Of.
Шорт забери.
Abi gireyim mi? Gireceğim. Abi orada kimse yok. Demek ki adam nereye gitti? Aha orada abi. Kaçma lan, nereye kaçıyorsun? Arkamda dursana. Abi o da ölmüş. Yok abi yok. Oğlum nereye atıyorsun lan flashbang'ı?
Слева.
Öküz ya abi. Hocam orada da sniper dolu. Sıkıştık gene. Allah dur lan. Yok abi yok. Boş ver.
Biraz sabırlı olacağım. Elle bunlar gelsin. Ne oluyor abi orada? Biri geberdi. Abi kaç kişi var lan orada? Be. Tam da tam benim önüme atlıyorsun. Abi geberdi. beş üç ya. Yenileceğiz hocam. Yok. Bizimkiler ne yapıyor hocam? Oğlum otuz saniyen kalmış. Yürü git şu bombayı koy ya. Ha şimdi arkandan gelecek işte. Hı. Neyse ya. Abi daha hala vermedi onu ya. Neyse. Ne var? Abi orayı bir kontrol et. Ona göre bakalım biz. Tamam, ora serbest demek hocam. Lan tam da benim bulursun ya. Ya orada sniper olduğunu biliyordum hocam. Al. Adamlar iyi oynuyor ama ya. Abi gene alamıyoruz. Neyse. Bu sefer biz onu alak.
Abi hepsi orada mı yoksa lan? Ya biz şuradan gidelim. Abi orada kim? Lan. Şimdi geberirsin var ya. Öküzler. Ana lan yeneceğiz bunu. Vallahi yeneceğiz. İki kişi kaldı. Aa, üç kişi kaldı. Yok ya, nerede yeneceğiz hocam? Hepsi salak bunların. Şu bomba ne yapıyor? Abi orada sniper var ya. Yapma, gözünü seveyim. Aynen öyle abi.
Боже.
Neyse arkadaşlar, eğer beğendiyseniz bunu daha fazla oynayabilirim. Ee, tabii ki size bağlı. Ee, beğendiyseniz bir like arkadaşlar, beğenmediyseniz thumbs down, eleştirileriniz falan varsa önerileriniz aşağıya yazın, kesinlikle okurum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın, güle güle. Oğlum ne konuşuyor bunlar, manyak manyak.